Bu delilik. Bu gidişle baloda eşi olmayan bir biz kalacağız. Ah. Yani biz ve Neville. <laughs>
Partner olmadan baloya bile gider.
Sanırım bilmiyorsunuz ama onun bir partneri var.
Ah. İşte şimdi mahvolduk. Acele etmezsen ihlal elden gidecek. Sen kimle gidiyorsun?
Hey Angelina.
Ne?
Sen benimle birlikte baloya gitmek ister misin?
Baloya mı? Peki olur.
Hermione, sen kızsın.
Demek fark ettin.
Benimle baloya gelir misin? Ay. Yapma. Bir erkeğin yalnız gitmesi çok kötü. Ama bir kızınki felaket.
Yalnız gitmiyorum. İnan ya da inanma. Biri davet etti bile. Ve ben de davetini kabul ettim.
Harry, yalan söylüyor değil mi?
Bilmiyorum Ron.
Dinle. Bu akşam ortak salona gittiğimizde istesek de istemesek de birini bulmak zorundayız. Baloya yalnız gidemeyiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hı.